Selam, ben Kim Yuina. Bugün sizinle beraber röportaj yapacağız. Zamanında herkes görecek zaten. O yüzden bu bana kalsa iyi olur. Aslında hangi şarkılar olduğunu söylemek yerine şunu söyleyebilirim bence. Tam tamına albümde 7 tane şarkı olacak. Yani sanırım 7 tane şarkıydı. Aynı zamanda şunu bilmenizi isterim ki ben bu albüm için açıkçası çok fazla emek sarf ettim. Umarım bu yıl emeklerimin karşılığını alabilirim. Yani bu yıl kendimi ön planda tutmak istiyorum. Çünkü genellikle hep arka planda kaldım. Yani o yüzden magazin kanallarıyla röportajlar vesaire yapacağım. Aynı zamanda Coachella, yani konser kanallarıyla vesaire çıkardığım albümlerle ilgili konserler falan yaptırmayı düşünüyorum. Açıkçası kendimi tanıtmak istiyorum. Yani en kısa zamanda büyümek istiyorum. Amaçlarım bunlar. Amaçlarım, hedeflerim açıkçası çok büyük. Umarım da bu yolda başarılı olurum. Herkesin her zaman duyduğu şarkıları seçtim. Albüm için bence en güzel şarkılar olabilecekti. Açıkçası bence albüm kapağına vesaire çok güzel uyan şarkılar. Yani <clears throat> açıkçası bayağı emek verilmiş bir albüm olacak. Şu an bilindik şarkılar seçtim fakat daha sonraki albümlerinde böyle herkesin çok duymadığı şarkılardan ilerleyeceğim. Yani artık bu şekilde devam etmek istiyorum. Yani açıkçası pek emin değilim ama şöyle bir aklımdan geçirince bana göre kırmızı rengi ve siyah rengi çağrıştırıyor olabilir ama bana daha çok kırmızı vibe veriyor. Açıkçası çok havalı bir albüm olacak. Beklemede kalın diyebilirim sadece. Açıkçası buradan sonrasını kendim yorumlamak istiyorum. Öncelikle şöyle bir şey söyleyeceğim. Öncelikle ben albümün ilk şarkısını 23 Nisan'da çıkarmayı düşünüyorum. Çünkü nasıl olsa sanal K-pop'u takip eden kişilerin yaşı 18'i çok vurmuyor. Yani genellikle nadir bulunan insanlar bunlar. O yüzden 23 Nisan mesela dedim, özel bir günde şarkımı çıkarmak istediğim için ilk şarkımı orada çıkaracağım. İlk şarkımın adını burada söylemeyeceğim ama belki spoiler falan vesaire ilerleyen zamanlarda verebilirim. Ve ayrıca şarkılar genellikle vokal ağırlıklı değil. Yani genellikle rap ağırlıklı. Yani üzerinde rap falan var. Ve zaten işbirliği yapacağım şarkıların çoğunda da rap var. Yani genellikle bu tür işbirlikleri genellikle vokal üzerinden olmak yerine rap üzerinde oluyor. Yani sizin de şaşıracağınız kişilerle dediğimde o yüzden beklemede kalabilirsiniz. Akıllarda soru işareti bırakmak istemediğim için bu videoyu yapmak istedim.
23 Nisan'da da albümümün ilk şarkısı çıkacak. Açıkçası ben çok heyecanlıyım. Çünkü albüm için o kadar çok emek verdim ki. Çünkü gerçekten bunların ses kaydını almak falan vesaire beni çok yordu. Bir tane şarkının cover'ini yapmak için o kadar çok uğraştım ki editleme işi vesaire, ses kayıt işi falan vesaire o kadar zorlu ki benim için. Umarım o yüzden bu yıl kendimi ön planda tutabilirim ve şarkılarım vesaire istediğim değeri alabilir. Yani şimdilik söyleyeceklerim bu kadar.
Time.
Beklemede kalın.
Bye.